Oğlak ve yükselen oğlaklar merhaba. Şimdi bu hafta oğlak burçları ya finansal kaynakları için uğraşıyor. Kendine yeni finansal kaynaklar bulmaya çalışıyor. Aynı zamanda ev konularıyla uğraşıyor. Evdeki kişilerin aslında konforlu yaşamalarıyla uğraşacak. Öyle söyleyelim. Yani ev içi düzenlemelerle uğraşacak. Aile büyüklerinin sağlıklarıyla, aile büyüklerinin yaşam şeklinin düzenlenmesiyle uğraşacaklar aslında. Bu anlamda biraz evet uğraşılacak ve yorulacak bir hafta onlar için. Şimdi çarşambadan cumaya kadar ay balzamik fazla. Bu da durağan bir enerji demek. Yani bu iki gün biraz sakin geçireceksiniz. Enerjisiz hissedebilirsiniz kendinizi ki bu çok normaldir. Cuma günü ise bir yeni ay var. Bu yeni ay size yenilik olarak belki yeni bir ev, belki yeni taşınma, belki de yeni bir yere gitmek şeklinde olabilir. Ya da aile içinde aileye yeni birinin katılması şeklinde de olabilir. Sevgiyle kalın.